İletişimi kestin ve bu sevgilin geri dönmüyor. Ne yapacaksın? Yazsan mı ona? Sabırsızlanıyorsun. Ne yapman gerekli bu durumda? Bu soruyu yanıtlamak istiyorum. Çünkü bu soru birçok kez bana soruluyor. Bugün bu sorunun cevabını vermek istiyorum. Evet. Birçok insan eski sevgilisini geri kazanmak için tabii internet üzerinde veya normal hayatta bir arayış içine giriyor ve ben onlara şunu tavsiye ediyorum. Eski sevgiliyle iletişimi tamamen kes. Şimdi buna dayanamayanlar var. Hani eski sevgiliyle bir an önce tekrar iletişim içinde olmak, ona sürekli yazmak isteyenler, onun her an <laughs> ne yaptığını öğrenmek isteyenler var. Onlara diyorum ki kesinlikle bu davranışınızı bir taraf bertaraf etmeniz gerekiyor. Çünkü asıl eski sevgiliyi geri getirmeyecek davranış şekli budur. Ve birçok insan